Arkadaşlar güzel şeylerimi göstereceğim. Bakın. Şeyim var.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün İkra'nın pijama maskelerini göstereceğiz size. İkra, bu hangisiydi?
Baykuş kız.
Baykuş kız. Bize baykuş kızı bizler tanıtır mısın?
Baykuş kızın kanadı çıkıyor bakın.
Oo, evet, kanadı çıkıyormuş baykuş kızın. Evet, burada başka hangileri var?
Dur ben size göstereyim şunu takayım da.
Göster bakalım bize.
Gel, sen geri git arabana. Burada da kedi çocuk var. Ay, ay çocuk.
Bakalım kedi çocuğa bakalım.
Aa, dur baba düzelteyim de. Baba gene yapayım mı? Düştü.
Evet, bize kedi çocuğu da gösterir misin İkra?
Gösterden durayım da. Bunlar yatak kalsın. Bakın. Arkadaşlar kedi çocuğun kuyruğu yok. Ah.
Kuyruğunda ne oldu?
Yedim.
O.
Midemde. Eh. Arkadaşlar. Şimdi kertenkeleyi tanıtacağım size. Kertenkele
Kertenkelenin de bir tane ayağı yok sanırım. Sakatlanmış. Kavgada mı sakatlandılar?
bilmiyorum arkadaşlar. Sakattan nerede bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi size bu bitti. Arabasına geri gitsin. Şimdi size bunları kötüye gösterdim. Bu arkası. Bu da bu
Onun adını bilmiyorum, bakalım arkadaşlar bize yazsınlar yorumlarda onun adının ne olduğunu. Öbürküsü kim?
arkası. Bu da Yamayo.
Bu da en kötüsü mü?
Yamayo. Arkadaşlar burada benim yanımda var. Bakın.
O yılana bak. Of, çok korktuk. Tamam, evet arkadaşlar. E, videomuza abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın.
Baba bir şey söyleyeyim. Şimdi ben giderdim.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.